1946'da Beyşehir'in Aşağı Homa'da doğdum.
Aşağı Homa köyünde.
Evet efendim.
Ahmet amca, hayatta ilk hatırladığın şeyler neler?
Hoppala, işte o kötü. 52 yılında getirdiler beni buraya, çırak verdiler ana baba ölünce. Eti senin kemiği bizim dediler. Koydular gittiler.
Sen o zaman doğduğunda ilk hatırladığında annen baban hiç yok muydu?
Babama hiç aklım ermez de anama hayal mayal şöyle.
Ne hatırlıyorsun mesela?
Ne hatırlayayım? Anam hasta yatakta yatırmış. Bir şey sor dediler bana. Gittim ana ana dedim. Ananın sesi gelmedi. İşte 3-4 sene bu. Dayımın yanında kaldım herhalde. Ondan sonra dayım getirdi buraya. Çırak verdi. Eti senin kemiği bizim dedi. Koydu gitti.
O zaman
52 senesinde. Köşede 3 kalaycı vardı. Şurada bir tenekeci vardı. Bu yana ayakkabıcıydı. Şeye kadar, çeşmenin oraya kadar ayakkabıcıydı. Oradan öten demirciydi.
Demirciler bildiğin eski usul.
Aynı usul tangıtık, tangıdık, tangıdık düvellerdi. Et senin kemiği bizim dediler, çırak verdiler, koydular gittiler. Ismarış dikilirdi evvel. Mesela sana ayakkabı lazım, bana şu ayakkabıyı şöyle şöyle bir ayakkabı dikiver dedin. Onu biz dikerdik. Iskarpin olsun, mest olsun. Hem ağaç çiviyle dikerdik, öyle şeyle değil. Iskarpine kundura dediler şimdi o zamanlar.
He, evet evet.
Kundura ayrıydı.
O daha mı başka?
O kışın giyilirdi ekseretle.
He, biraz daha kalın bir şey oluyor.
Altı kalın, üstü kalın. Gece 12'ye 1'e kadar çalışırdık.
O zamanlar burada elektrik falan var mıydı? Sen daha 50'li yıllardan bahsediyorsun çünkü.
Elektrik nerede? Gaz lambasının ışığında. Bazı evlerde vardı, dükkanlarda yoktu.
He, dükkanda yok.
Eski garajın orada bir jeneratör vardı. Akşam çalışırdı saat 12'ye kadar.
Gece 12'ye.
12'de gideceğinde bir sinyal veriydi o.
Ses mi?
Yok. Göz kırptırırlardı.
Işık.
He, ışık şöyle derdi bir. Ceylanlar gidecek derlerdi. Herkes ona göre lambasını yakardı.
Gaz lambası.
İşte 50'den daha sonra 60'a kadar.
50-60 var. Sen küçükken yaşlılar ne anlatıyordu sizlere? Yani bana şu an sen bunları anlatıyorsun.
Bize ustalar öyle laf nereden anlatacak?
Yani öyle oturup konuşamaz mıyız?
Yok ya.
Niye?
O zaman öyleydi.
Yani büyüğünün yanında bir şey soramaz mı?
Mümkün değil. Acil bir şey soracak bir şey varsa Hacı emmi usta şu nasıl şöyle olacak diye sorarsa geçersin. Aleyküm selam.
Yani öyle eskiden ne yapardınız?
Yok yok yok. Şey yok yani. Ya zaten akşam eve vardığında bir usta olur, bir de hanım olur. İki çocuğu varsa iki çocuğu olur, tamam, hepsi bu. 59'da o adamdan ayrıldım. Başka birine kalfa olarak durdum. 3 sene de onun yanında çalıştım.
Yine bu çarşıdaydın.
Karaveran'da 3 sene Karaveran'da çalıştık.
Burada bir köyde Karabiber.
Karaveren köyü var ya.
O zaman büyük bir yer miydi orası?
Belediyeliydi.
Ha, yani gidilmeye değer bir yerdi.
Belediyeliydi. Oradan 3 sene orada çalıştık. Oradan da ayrıldım. Kendim köye gittim. Köyde bu işe başladım yine kendim.
Beyşehir'deki köyde mi? O zaman köyün durumu nasıldı?
At arabası vardı. Başka bir şey yoktu.
Kanı var mıydı kanı?
Kanı vardı. At arabası vardı. Sonra traktör çıktı piyasaya. Traktör aldılar. Beyşehir'de traktörle giderdin o son zaman. Değilse at arabasıyla giderdik.
Peki bu at arabasının olduğu yıllar kaç yıllarından bahsediyoruz?
Oğlum 62, 63, 64, 65
Kamyonetler falan çıktı galiba.
kamyonette ben bu yana geldikten sonra çıktık ayağa.
O zaman sen köye gittin. Köyde bu işi devam ettirdin. Kunduracılık işi.
Bir kış devam ettim. Baharın İstanbul'a gittim. Aynı vaziyette, aynı bu işi yaptım orada da.
E, el,
Doğru, Kapalı Çarşı'ya yayan giderdik Kasımpaşa'dan. Gel sen de çekelim ya. 63'te gittim. 64'te gittim. 64'ün güzü geldim. 65'in baharı evlendim.
Sen o zaman askere evlendikten sonra gittin.
Tabii oğlan vardı.
Amca o şimdi senin evliliğin benim çok ilgimi çekiyor. Çünkü çok uzun yıllardır çok böyle sabit bir evliliğin var. Şimdikiler 6 ay dayanamazken siz 60 yıldır berabersiniz. Şimdi onun hakkında ben soru soracağım. Ama evlilikten öncekileri herhalde şimdi tamamladık değil mi?
Ne soracaksın evlilik dedi, sor bakayım.
Şimdi bir kere siz nasıl tanıştınız? Yani
Tanışma yok. Biz evvel bizim gibi bir tanışma yoktu şimdiki gibi.
ne oldu? Sen ne yapıyordun da evlendin?
Büyüklerin giderdi, şey derdi.
Bakardı, görüydü. Dünür giderdi. Sana da sorarlardı filanın kızını isteyeceğiz neden diye. Sen bilin derdim, tamam.
Yani ağzını açıp da tek kelime de söyleyemezdin aslında.
Mümkün değil.
Hani sorarlardı ama söyleyemezdin.
Benim ablam vardı. Daha sağ. Ablam filanın kızını isteyelim dedi. Sen bilin dedim. İsteyiverdiler.
Sen hiç görmedin bile yani.
Gördüm, bir sene gördüm. Bir güzün gördüm. Harmanda. O zaman daha çocuğu da 14-15 yaşında bir şeydi.
Ha, sen kaç yaşında? Sen de o zaman daha 18 falansın.
E işte o 16, 17 bilemedim. 2 yaş var aramız zaten epey.
O zamanlar şimdiki gibi 30 yaşına kadar insanlar beklemiyor tabii evlenmek için.
Yok. Anan baban ne verecekse verir. Görme usulüyle de yok yani. Ha, şansına, bahtına ne düştü, iyi ve kötü onu kabullenip gidiyordun.
Ama Ahmet amca şimdi millet çok seviyor, çok seviyor, evleniyor ama bir sene sonra, 2 sene sonra geri boşanıyor. Yani
Şimdi zaman değişti.
siz birbirinize ölmüyorsunuz, bitmiyorsunuz. Zorla evlendiriyorlar ama herkesten uzun süre evli kalıyorsunuz. Herkesten daha güzel bir evliliğiniz oluyor.
Evvel öyleydi. Şimdi bozuldu millet.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Büyüklere bırakınca bu işler daha iyi oluyormuş.
Tabii.
Hemen askere mi gittin amca evlendikten sonra?
Biz mesela 66'nın Mart'ında askere gittim. Aşağı yukarı bir 6 ay Denizli'de kaldım. 2 ay da şeyde kaldım. 8 ay İstanbul'da. Ondan sonra dağıtıma gittim Ağrı'ya. Tren garı var ya bu tarafa gelen.
Haydarpaşa mı?
Ha. Haydarpaşa'dan bindik trene, fakıdık, fukuduk, fakıdık, fukuduk, fakıdık, fukuduk.
Aman. Trenle gittiniz ha?
Tabii. Trenle Erzurum Horasan'a kadar.
Ankara üzerinden gittiniz değil mi?
Ankara'sını, Ankara'sını bilmem işte gitti. Oraya vardık Horasan'a. Ağrı'ya gidecek olanlar insin dediler. Orada indik. Orada şey varmış, askeriyeden Ağrı'ya gidecek araba varmış. Ona aldılar bizi. Hadi doğru Ağrı. Şu bölük senin bölüğün dediler, bana gösterdiler. Doğru oraya gittim. Bir askeriye çanta elimizde doğru bölüğe vardık. Orada ekmekçi bölüğüymüş. 6 tane sifil usta var. Onlar pişirir, hazırlar. İşte askerler de yardım eder. Astsubay sordu, sanatın ne, mesleğin ne? Ben dedim kunduracıyım, ayakkabıcıyım. Tamam dedi sen. Senin dedi ayakkabıcılığı alıyorum. Berber var, terzi var, bir de ayakkabıcı olacağız orada. Yer var, birimiz berber, birimiz terzi, birimiz ayakkabıcı. Üçümüz bir odadayız.
Ama o zaman da askeriyede süvari falan var mıydı?
Orada oturuyoruz.
Şimdiki gibi.
Yoktu. Bittiydi süvari. Süvarilerin ahırları bizim un deposuydu.
Yani birazcık daha önce gelsen <laughs> süvari de olabilir misin?
Süvarilerin deposu bizim un depolarıydı, ahırları. Ben tezkere alacağımda Kıbrıs karıştı.
Yeni değil.
45'e 6 tertipleri geriye çağırdılar. Adamlar bir ay askerliği fazla yaptılar. Ben 46'ya bir tertip idim.
Sen o zaman Mart'ta gittin, 2
Mart'ta gittim. İki sene sonra Mart'ta döndüm.
Ağrı'da hep kaldın değil mi? Başka bir yere gitmedin.
İşte Denizli, İstanbul, Ağrı.
İstanbul'da. İstanbul sadece bir geçiş noktası olarak mı kullandın?
2 ay.
2 ay.
Orada da staj gördük. Levazım üzerine. Askerden bitti geldim. Her yönden zorluk vardı evvel. Her yönden.
Mesela zorlandığın şeyler hatırlıyor musun? Mesela böyle gerçekten canını sıkan, o zamanlar imkan hani şimdi kolay olan ama o zamanlar hiç de kolay olmayan şeyler.
O zaman hepsi zordu. Hiç kolay bir iş yoktu. Buradan ta Bozkır yolunda ileride. Ta oraya kadar yayan giderdik, üzüm bağı bellerdik biz.
3-5 kuruş para için.
Yo, ustanın adı. Ne parası?
Ha, para da yok.
Parayı, ne para verecek adam sana? Şimdi çocuk getiriyor adam, çocuğu kapıya dikeliyor. Haftalık ne vereceksin arkadaş diyor. Geçen sene biri getirdi, kapıya dikeldi.
O da
Bu burada çalışsın, haftalık ne vereceksin arkadaş dedi. Bana çırak lazım diye bir şey değil. Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki bizim köy. Beyşehir'e gidecek hasta var, hasta var. Vasıtan yok, götüremeyiyor. Ne yapacak? Bir eşin dostun var da bir at arabası varsa at arabasını yatağa sereceksin, hastayı da yatıracaksın arabaya. Dah çık, dah çık, dah çık.
kışın soğuğunda.
Kış gününde oraya gideceksin. Oraya varana kadar hastanın işi biter.
Hiç götüreme daha iyi o zaman.
Doktor gelme imkanı zaten yok. Ne var şimdi? İşte böyle Raşit mi?
Böyle bir çarşıya geldiğimde gidiyorum.
İyi olmuş.
Şimdi doğru.
Ne yaparsınız Dereköy'de?
Çok şükür uğraşıyoruz.
Uğraşıyorsun. Ne yapıyorsun?
Vallahi. Bahçe bahçe.
Ne?
Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Geliyoruz, oturuyoruz, gidiyoruz.
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Hava da işte yalan ya. Ne yapacağım işte?
Ne olacak?
Uğraştıracağız yani. Uğraştıracağız. Haydi hayırlı işler olsun.
Haydi güle güle, iyi günler.
Ahmet abi.
Evet, şimdi bu şey ayakkabılar yoktu ki. Spor ayakkabılar yoktu ki.
Ne giyiyordu millet?
Ya işte bizim diktiklerimizi giyerlerdi.
Amca ben bazen eski fotoğrafları görüyorum. Daha 15-16 yaşında gençler böyle takım elbiseyle duruyorlar.
Evvel öyleydi.
Kundurayla duruyor. Yani iskarpin.
Benim oğlan da ilkokula gitmeden takım elbise giydi.
Yani şimdiki böyle rahat kıyafetler yoktu o zaman.
Yok. Ben diktiriydim, ben hevesliydim. Oğlana pantul, gömlek, ceket, üçü de bir olurdu. Bir ayakkabıyı giydi, bir şeye doğru gitti geldi. Ablamgile doğru ayakkabıyı alıvermiş ayağından oturttuklarıyla.
Geldi ayakkabı yok. Yalın ayak çıktı geldi.
Yalın ayak mı?
Hı.
Mesela burada elektrik de yoktu dedim. Işık mışık yani geceleri zor olmuyor muydu?
Löküs çakardım.
Senden başka çok kalan olur muydu burada?
Çarıkçı da benimle beraber çalışırdı. Beraber. Bekçi müsaade ederse çalışırdı. Bekçi müsaade etmezse çalıştırmazlardı. Gece bekçileri vardı.
Ha, bir de bekçiler vardı.
Tabii. Aşağıda Bünyamin'in olduğu yerde bir Ömer diye bir arkadaş vardı. Bekçinin bir söküğü varmış makinede şu kadar bir şey dikilecek. Şuraya bir dikiver demiş. İşim var benim demiş. Dikivermemiş. Akşam da dükkanda çalışacak ya. Bana geldi, ben dikiverdim. Borcum ne dedi? Parayı istemem dedim. Git. Akşam ona dediler kapatacak dükkanı sen. Şunlar çalışıyor. Onlar sabaha kadar çalışacak, sen kapatıp gideceksin dediler. Kapattırdılar gitti. Dükkanı kapattı gitti. Saat 12'ye geldi mi dükkanları kapattırıydı bekçi. Ama bize seslenmezdi. Herif ne demiş? Bekçiyle iyi geçinmezsen tanan şeyden çıkmaz, tokattan diye. Şimdi gece bekçisi mi var? Gece bekçisi yok çarşıda evvel. Ben birinde dükkanı açık koymuş etmişim. Gece. Şimdi ikindinin kapattığımda. Aşağı dükkanı. O zaman kilitleri yoklarlardı. Kapı açık mı kilitli mi diye. Neyse ben açık koymuş gitmişim. Nasıl olduysa unutmuşum. Bekçiyle bir taksiyle bekçi bir taksi tutmuş. Eve çıktı geldi. Arkadaş filanın evi bura mı bura. Dükkanın var mı var. Dükkanın açık kalmış dedi. Geldik. Kapattı. İçeriye şurada dikeliyor öteki bekçiler de. Oraya kontrol ediyorlar. Baktım oraya, içeriye şöyle bir göz gezdirdim. Bir noksanın, bir eksiğin var mı dediler. Yok. O zaman emniyete gideceksin. Benim dükkan açık kalmışmış. Hiçbir noksanım yok diyeceksin dediler. Oraya vardım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Buyur amca. Ben dedim dükkanın açık koymuş gitmişim. Ama hiçbir mukaat yok dedim. Tamam amca dediler. Git. İmzala şu kağıdı, imzaladık gittik.
Yani bekçiler o zaman şimdiki gibi lafta değil gerçekten.
Yani şimdi bekçi yok, bekçi çarşıda. Dükkana onu bir şey unutursan onu şey diyordu, sahip oluyordu ona. Ama şimdi öyle nerede? Buraya evvel karınca gibi kaynardı bu çarşı. 8-10 kişi aşağıya, 8-10 kişi yukarıya böyle gider gider gelirlerdi.
Bura o zaman Seydişehir'in en işlek yerlerinden biriydi değil mi?
Fabrikanın tam hızlı zamanıydı. Çarşıdan geçemezdin bile.
Özellikle işçilerin de aldığı saatlerde değil mi?
Burada neler oldu? Sağ sol davası çıktı birbirine millet.
Zopa, taş, kaya neler oldu.
Şimdikiler
Ben burada hiç parti konuşturtmam. Hala da konuşturtmam bak. Sağımız, solumuz bilmem neymiş. Konuşuyorsan çık dışarıda konuş.
sen hiç karışmadın yani.
Birinde birinin işini yapıyorum. Bir grup iki kişi mi, üç kişi mi aşağıda gidiyorlardı. Bir baktılar benim orada biri var. Karşıya dikeldi biri. Biri şöyle dikeldi, biri şöyle dikeldi. Adam huylandı bu sefer oturan. Kovalamışlar onu bir. Neyse işini bitirdim. Onlar da bir kayboldular. Dedim arkadaş hemen sen şuradan bir kaybol. Benim başıma iş açma. Onu gönderdim. Yine onlar geldi bir baktılar yok. Seslenmeden geçtiler.
Orada olsa belki de problem olabilecek.
Çıktığında dövecekler.
Çıkmasını da bekliyorlar dövmek.
Tabii biri şöyle dikeldi, biri şöyle dikeldi. Kaçacak yön yok. Evet şu avrat böyle cigara mı içip gidecek? Tövbe de. Çarşıya giremezdi avratlar. Mesela benim hanım bana bir şeye gelecek olsa dahi çarşıya giremezdi. Köşeye duruyordu. Bir Nazlı'nın geçtiği dek gelirse abi bizimkine bir haber ediver derdi. Gelir bana söylerdi. Ben giderdim orada şeyini görürdüm. Evvel bak ben oraya 72'de oturdum. Orada 3-4 komşuyduk. Her gün akşam bir aradaydık. Bugün akşam sende, yarın akşam bende, bir gün akşam öbüründe. Bir sıkıntın olursa, bir sıkıntın var mı, şu sıkıntın var derse yapabileceğimiz bir şey olursa yardımlaşırdık. Ama şimdi ölüyorsun desen ağzına su vermez adam. Herkes evine bir çekildi mi tamam.
Kimse kimseyi görmüyor.
Bir gidip gelme de yok evvelki gibi akşamları. Şu televizyonda şu telefon çıktı, o iş bitti.
Yani herkes tanırdı.
Ya şimdi benim mahallemde iki büyük vardı. Ceyran yoktu ama el fenerleri var ya. Gelecek olursa böyle derdi, yakar söndürüyordu.
Sinyal yap.
Çağırıyorsa elektriği sallardı, oraya giderdik.
<laughs> Yani bir nevi dumanla haberleşme gibi bir şey. <laughs>
Biz bilhassa bayramda birinin evine toplanırdık, tüm gezerdik bayramda.
Mesela erkek, kadın mesela. Erkekler bir odaya oturuyordu. Kadınlar bir odaya. Mesela senin evde bir çay içerdik veya da kahve içerdik. Şekerimizi alırdık, çıkardık öbür eve. Öbür komşuya.
Akraba olsun olmasın.
O olsun olmasın fark etmez. Mahallede komşu.
Yok.
Kiracı çoğudu mahallede o zaman. Ereğli'den şuradan buradan. Onlar da ah çekiyor. Orada kadar da bulamadık burada diye. Buradan gidenler. 60 darbesinin hayal mayal.
İnsanlar üzüldü mü o zaman?
Askeriyeden bir subay gelmiş. Omuzlarında getirdiler yukarıdan buraya.
Komutanı herkes omuzlarına almış, sevinerek
İndirdiler geldiler. Hükümetin önüne kadar.
kutlama yapıyorlar bir nevi.
Asılmadıydı daha o zaman hapiste ya, Yassıada'da da.
Yassıada'da. He. Tabii siz gazetelerden mi takip ediyorsunuz? Radyo var mıydı?
Her evde yoktu, bazı evde varmıştır. Bizlerde yoktu. Radyo tabii lükstü canım. Ezenler mesela Tanrılıdır, Tanrılıdır diye okunurmuşmuş.
Sen Tanrı Uludur hatırlamıyorsun değil mi?
Duymadım hiç. Ama Menderes iktidara seçimi kazanır kazanmaz ezan okunmaya başlamış. Oğlanı okuttuk, ev verdik, kız gelin ettik. İşte bunlar hep oldu geldi geçti. Ben okul görmedim.
Gördüm.
Ben ne ilkokul gördüm ne hoca gördüm. Şimdi evvel köyde bekçiler vardı. İki tane. Fingekerlerdi. Karakavra otunu bilir mi?
Yok.
Ha. O fingenin içinde güzelce şey gibi çıkardı bembeyaz şöyle. Onu kazar gelirlerdi fingiyle beraber. Elin finginden. Senin tarladan, benim tarladan. Şuradan buradan. Sağ mısın sen? Aki senin efesi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Sikletçiye gittik. 3 gündür giderim 50 lira indi daha. 50 lira aşağı indi. 3 gündür.
Ki
Sikletçi.
ne yapacağım?
Torna siklet alacaktım. Ufak küçük torna.
Yiyemediğin paraları yedir ver. Kendini sana
O değil de 2 gündür uğraşır da.
hatim beni verecek sana çocuk.
Yo, daha bir şey babasına anasına bir şey aldırtmadım ki.
Evet. Aldırtma aman aldırtma. Hatimeni verir yarın öldüğünde.
Ve oğlunun her masrafı bana ait.
Evet. Onun ekmeğiyle sıkıp yemesi iyi olur. Ot kazmayı, kara kavru kazmaya gideceğim dedi. Halamla, abamla gideceklermiş. Ben göndermem dedim. Yarın ben o tarafa çifte gideceğim. Ben kazar gelirim dedim. Ya dedi ben gideceğim dedi. Gidemezsin dedim. Giderdin gidemezdin. Şimdi bekçiler de yakaladılar mı? Elinde çapaysa çapayı alırlar, bıçağıysa bıçağı alırlar. Ondan sonra da geldiler, filanın avradının elinden keserini aldık, bıçağını aldık. Gevezelik yapacaklar.
Allah.
Ben de göndermedim. Gitmedi işte. Bir sefer bir yumruk vurdum. Hepsi bu.
Bekçiler,
Bu köy bekçisi ayrı, şehir bekçisi ayrı.
onlardan biraz bahseder misin?
Seydişehir bekçileri, gece bekçileri, gündüz değil, gece bekçileri onlar. Dükkanları takip ederlerdi. Köydeki bekçi de köyün arazisini şey derlerdi. Mesela senin mallar benim tarlaya girdi. Senin malları getirirler, katarlar tokada, sana ceza keserler. Muhtar. Emniyette köy muhtarlığına ait o şey, köydeki.
Buradaki emniyete bak.
Burası emniyete ait. Postane vardı şura, aynı yerindeydi. Hastanede şimdi bir nolu sağlık ocağı var, biliyor musun? Sağlık ocağının olduğu yer bir nolu hastaneydi. O da taş yapıyla tek kat bir hastaneydi. Bir doktor vardı. Veli Bey derlerdi, yağlı yüklüydü. Giden ona giderdi. Kalorifer yoktu, zobaylaydı. Kuzum bak, sen evlenmek istiyorsan, kavga etmek istemiyorsan, görmezden gelen bazısını ya. O da senin şeyini görmezden gelecek. Hepsini görüp de kavga mı yapman lazım? Mesela diyelim ki şu şişe. Bu şey demir olabilir mi, plastik?
Karşıdaki öyle diyorsa ne yapacağız?
Öyle diyorsa seslenmeyeceksin. Allah Allah. Görmezden geleceğim. Sabredebilirsen en iyisi sensin. Ama sabretmezden çata çat pata pat dersen ne geçim olur ne evlilik olur. Ya sen sabredeceksin ya o sabredecek. Bu 2'de 2, 2, 4. Onu sabredeceksin abi. Şimdiki nesil ilkokulda başlıyor sevişmeye, lisede bitiriyor. Olacak iş mi bu? Ama kadının şeyinden, ama oğlanın şeyinden, erkeğin şeyinden. İyi, kötü kanaat edeceksin, birbirinize geçinip gideceksiniz. Ama geçinmek istemezseniz çata çat, pata pat iş biter tabii.